Selam arkadaşlar, bu dünyanın en troll oyunuyla karşınızdayım. Şimdi bu oyun çok troll bir oyun. Ah. Şimdi ben bunu teyzemin çocuğuyla oynuyordum. Çok efsane güldük birlikte. Ya bak işte. Geç geç. Çok iyi oyun ya. Dünyanın en troll oyunu. Dedik bu çok troll. Oyunun ismi de trollmüş. Ah, unutuyordum. Daha hiçbir şey görmediniz. Çok aşırı komik. Burada ne yapıyorduk ya? Aa. Bak şimdi trollüğün babasına bak. <laughs> Ya görüyor musun? Galiba şunu atlıyorduk. Atlamıyormuşuz. <clears throat> Şunu atlayacağız. Boss'u hiç görmedim. Aa. Ha, doğru hatırladım. Bakalım karşımıza kesin bir şey çıkacak. Bak işte ya. Lan senin bir gıdımla. Aynen. Ha, bu da şey, diğer tarafa doğru gideceğiz. Şimdi bir de şuna gitmek lazım. Ah. Şimdi de şu. Vay seni. Nasıl yani? Üstteymiş. Şurada. Şimdi çıkar. Bu nasıl bir oyun abi? Bunu ne kadar sürede yaptılar acaba? Çünkü çok... Abo, bu bölümü hatırlıyorum. Bu bölüm benim kuzen görmedi de. Başlıyoruz. Ah. Lan. Tamam. Lan gene aynı şey. Lan ben bunu bilmiyordum. Abo, bu bölüm çok zor. Bunu görmedim ya, benim kuzen geçmiş.
Abo. Şurası var ya bak, tam şu an geçtiğim yer çok sıkıntılı. En son orası var ya, bize iyi kafayı yedirtecek. Oğlum. Oh. Geçemedim <laughs> zannettim. Yetmez mi abi bu? Level devil. Nasıl bir oyun? Kesin şurası değildi. Bak işte. Kesin ortadaki gelecek. Al işte. Kesin aşağı düşecek. Düş. Düşmedi lan. Az. Oğlum bu nasıl bir troll oyun ya. Bunun yeri farklı abi harbiden. Ha, sonunda şuna geçtik diyecektim. Bak nereden çıkacak? Oh seni. Lan oğlum bu nasıl bir oyun? Bekle biraz yaslanayım ya. Aa, ama basıyorum. Önce bir mantığı anlatıyor. Ondan sonra... Abicim. Bastığın halde neden olmuyorsun? Oğlum neden olmuyor? <laughs> Çok şükür ya. Oyunun ismi Evil Devil. Bu ne oğlum? Bunda ne yapacaktık? Bak ya. Ne oluyor oğlum? Lan in şuraya çocuk.
Adam ol. Çok içten söyledim adam ol diye. Daha bu mu ya? Bak. Bir şey çıkacak. Yok artık. <laughs> Oğlum bu nasıl troll bir oyun? Benim kuzen geçti mi acaba buralara? Oy. Şu Limbo'dan daha kötü oğlum. Limbo'dan daha iyi yani. Bak. <laughs> Kesin bir trollük daha vardı bundan sonra. Lan kayıyor zemin. Müthiş. Ah. Oh. İnanılmaz. <laughs> Dinozora döndük ya. Oğlum. Bir şey daha. Bu oyuna speedrun yapan var mı abi ya? Bu oyuna speedrun yapılmaz abi. Speedrun bu oyunu yapar. Kimse aklında tutamaz ki. Allah'ım ne oluyor ya? Şuraya giderken var ya senin gibi oyunu. Nasıl bir troll bir şey oğlum bu oyun. Allah'ım. Ey adam ol. Lan. Sonra ha, şuradan şuraya mı atlayacağız? Yok. Bak. Oğlum bu nasıl bir oyundur? Ama ilk bölümdeki trollükler var ya. Tabi bunlar da iyi de. Ne oluyor mesela? Mükemmel. Anladık. Kaçtık mı? Tamam kaçmışız. Yavaşlattı. Bu ne? Onun. Allah. Ya. Abicim bu kaplumbağa olan arkadaş. Bak şimdi nasıl hızlı kaçacağım.
Şimdi. Ya oğlum. Benim var ya bak şakaya bile gerek yok. Bu oyun tamamen hallediyor o iş. Annen var ya. Ne diyorum abi? Michelangelo hadi. Ya hadi kardeş. Ne kardeş lan siktir. Basacağız. Hop. Uf. Şimdi ne olacak ya? Lan yürü git abi. Başlayacağım ama artık. Bıktım lan bu bölümden. Neyse her şeyi öğrendik, yaparız. Evelallah. Geliyor. Adam ol. Sonunda ya, bakalım bu ne? Bu ne abi? Yok artık. Aa, olmadı. Hiç olmadı. Şak. Şak. Hayır. Ha, şunu küçültüyormuşuz. <laughs> Uçuşa bak lan. Lan. Allah. Gene mi yedim bunu ya? Bekle lan, gene unuttum. Senin bu sefer oyunun hatası. Ha adam ol. Lan. <laughs> Çok güzelmiş bu bölüm. Bu ne? Bu ne ya? Ne yapıyorum? Hoppa. Çok ağırız. Çok ağırız ve çok malız. Ondan sonra senin gibi oyun var ya. <laughs> Sabır abi, sabır testi. Tamam, full sabır testi ya.
Oğlum parmağımdan göremedim. Çok sinirim bozulmaya başladı. Sen kesin trollsün. Sen var ya kesin trollsün. Ah, çok fenaydı. Kesin bu troll. Ah. Oha, sona doğru mu yaklaşıyorum? Bir tane daha var gibi. Bu ne ya abi, ne yapacağız? Nasıl yani? Aman Allah'ım, çok güzel. Evet. <laughs> Ya bu nasıl bir oyun? Şimdi ne yapacağız? Ha, bir tane daha çıkmazsa ben de neyim? Çok iyi. Tam troll yapmışlar abi. Kaç kişi hazırladı acaba bu oyunu? Oo. Ama bu bölümler efsane. Senin bir tane daha olacak ondan. Balıklama dalmasaydım iyiydi ama. Tamam. Anne. Çok troll oyun. Ya onu. Bir tane daha. Oğlum şu bir tane daha kaymasını bekliyorum ha. Şunun olmasını bekliyorum yani. Allah. Sonunda ya. Üstteki kareler ne acaba? Ah. Atlamama gerek yok ki. Oh hayır. Çok komiksin. Çok. Bitti abi, bitti. Oş. E abisine gelsene. O dikenlerin gelmesi lazım. E oğlum dikenler gelmiyor ki. Oha, oradan buraya atladım.
Yoksa gerçekten o mu? Aklıma gelen şey mi? Aklıma gelen şey galiba da. Yapabilirsem. Lan! Allah'ım. Ondan sonra bu mudur? Ne oluyor lan? Bir şey söyleyeceğim. Bu oyun bug'ı mı yoksa bir trollük daha mı var? Olabilir yani. Yok abi bu bug. Bu bug derken yani bug. Allah'ım. Ulan oğlum. Bu oyunu yapan. Ya ben akrabalarımla oynarken zevkliymiş. Bu tek başıma çok bir sinirim bozmaya başladı. Lan dur. Lan. Heh, şöyle ya. Bakmış. Onluk bak. Şlaks diye. Buna basmamam gerekiyor mu? Aman Allah'ım. Çok sıkıntılı. Evet, daha ne kadar var bunlardan? <laughs> Sonsuza kadar. Oo. Neyin içine attım ben kendimi? Bunlar gelene kadar beklemeyecektim. Hemen. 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 Çok sıkıntılı mıydı? Hala çok sıkıntılı. Oğlum sona kadar gitmem gerekiyormuş. Tüh. Tamam tamam. Çok aksiyonlu bir oyun. Aksiyonlu değil de pek. Güzel yani. Geldiler. Geldiler abi. No problemo. Çok iyi oyun ya. Lan oğlum. Adam ol. Ne yapacağız? Lan. Oğlum bu oyun var ya aşmış. Bir tane. Hayır. Hayır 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 hayır. Çok problemli. Çok problemli kafalar yapmış bu oyunu ya. O. Gel bakayım. Direkt bunu çağırmadan gitsek. Ki muhtemelen öyle mi olacak? Adam ol. Böyle spamlanırlar. Oğlum senin gibi oyun.
Direkt bunu gitmeden, görmeden gitsem böyle olmaz mı? Lan unuttum. Sakin olalım. Sen var ya nasıl troll bir oyunsun oğlum. Lan oğlum senin gibi oyun görülmemiş dünyada. Ne diyorum ya? Şarkıya da başladık, Allah Allah. O unuttum. Bir tık unuttum. Ama kurtulabildik. Alan gene unuttum. Aynen aynen. O sonra ne yapacağız ki ya? Lan gene unuttum bunu ya. Bunları görmeden gitsem abi. Ne yapacağım ben? Ya senin gibi oyun var ya. 1000 kere yaptırdın lan şurayı. 1000 kere, bin bin. Gel üstüme bin. Çok yanlış bir kelime mi oldu? Çarkı felek. O. Lan gene unuttum. Allah Allah. <laughs> Ya yeter. Lan o. <laughs> Yürü git. Niye şunları da yapıyorsam? Buna da bir trollük koymamışlardır. Mesela buradan gideceğiz. Ondan senin var ya oyun koymuş. Neydi ulan? Ha. Gel bakayım abine. Kaç bakayım şimdilik. Sonda bir trollük var. As yok artık. Abi. Çok fenaydı. Aşırı fenaydı. Bu Slade'in gözleri. Bu ne? Bu mu? Gerçek mi bu? Diyeceğim de al işte. Şimdi şuradan gelecek. Aynen. Ondan sonra diğer taraftan. Oh. Ne olacak? Lan oyun. Oyun yapma bunu bir daha. Oyun. Babam geldi. Oyun. <sighs> Anın.
Az kaldı. Ne yapıyorduk bu? Ha tamam. Şlaks. Son bu muydu? <laughs> Bu muydu ya? <laughs> Bak oyun. Ya. <laughs> Oğlum sen nasıl bir oyunsun lan? Şimdi ne olacak? Lan dur. Oğlum bu nasıl bir oyundur abi? Ne oluyor abi? Dünyanın en şerr... <laughs> Bak işte. Ya yemezler. Ne oluyordu lan, unuttum. Böyle kurtulma ihtimalimiz var mı? Lan nasıl bir oyunsun? <laughs> Al işte ya. <laughs> Patlayacağım mı? O sakin. Hiç sakin. Oo, orada diken çıkıyor. Hangisinde pat? <laughs> Bu kadar abi. Bir saniye. Bu bölümlük bu kadar olsun abi, yeter ya. Çok aşırı iyiydi, komikti, hadi görüşürüz.